Sevgili izleyiciler, herkese merhaba. Bugün sevgili Adana İl Emniyet Müdürü'nü ziyaret ettim. Adana'nın trafiğinden asayiş durumuna, diğer konularla ilgili bazı bilgiler de aldım. Gerçekten Emniyet Müdürü bu konuyla ilgili titiz çalışmalar yapıyor. Yani Adana'nın güvenliği, insanların huzuru açısından ellerinden geleni yapıyorlar. Burada kararlı bir müdür de gördüm. Yani yapılan uygulamalarda cezası ne olursa olsun titizlikle yani sonuna kadar giderek evraklarını hazırlayıp savcılığa sevk ediyorlar. Artık ondan sonraki durum savcılığa kalıyor tabii ki. Ancak Adana'daki biliyorsunuz yani asayiş durumundan uyuşturucuya, sokaklarda yaşanılan birçok konuya değindik. Trafik olayına özellikle değindik. Yani trafiğin gerçekten önemi çok büyük, asayişin önemi büyük. Hepsi bizim için çok önemli. Emniyet güçlerini de buradan sevgiyle selamlıyorum. Örneğin 12 Ekim ve 20 Ekim arasında yaşanılan genel güvenlik ve asayiş denetimlerinde açısından istatistikleri de değerlendirdik. Yani istatistikler arasında örneğin narkotiğin 39 olayda 84 şüpheli yakalaması, uyuşturucu ve mücadele ile ilgili inanılmaz derecede performans sergilediklerinden de bahsetti. Emniyet Müdürünü başta olmak üzere tüm emniyet teşkilatını da başarılar dileyerek destekliyoruz. Elimizden geleni de kendileri için yapacağımızı bilmelerini istiyoruz. Bunun dışında eğitimle ilgili biliyorsunuz son verilen kararla, Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu kararla okullarda yüz yüze eğitim de başladı. Ancak bu konuyla ilgili hala sıkıntılar devam ediyor. Velilerin sıkıntıları ayrı, eğitmenlerin sıkıntıları ayrı, öğrencilerin sıkıntıları ayrı. Sonuçta bu sistem yani ne kadar başarılı olacak, ne kadar çocuklarımızın eğitimine yansıyacak bu zamanla görülecektir ama bir başta da söylemiştik ki bir nesil bu dönem kayboluyor. Virüs belası yüzünden Gerçekten çocuklarımız yeterli eğitim alamıyor. Örneğin EBA'ydı, Zoom'du, bu konularda uzaktan eğitimde de çok başarı oranı yüksek değil. Çok katılım da olmuyor. Öğretmenler bu konuda şikayetçi. Veliler çocukları bu noktada adapte edemiyorlar. Veliler ayrı sorun yaşıyor. O yüz yüze eğitime giden veliler aynı sıkıntıda. Yani sonuçta onlar da gidiyorsa kapı önlerinde çocuklarını bekliyorlar. Servis alması için şey yapsalar da servise de artık hani çok sağlıklı olmadığını düşünerek işinden, gücünden, evinden feragat edip veliler çocuklarını okula götürüp getiriyorlar. Tabii okula giden çocukların da yeterince mesafe kurallarına, maske kuralına ve titizliğe, temizliğe dikkat edip etmediğini de bilemiyoruz. Yani sonuçta eğitimi hepimizin, yani eğitmenlerin dışında idarecilerin, velilerin de sorumlulukları büyük. Bu konuda çocuklarımızı eğitmek durumundayız, uyarmak durumundayız. Hem sağlıkları açısından hem de düzenli eğitim alabilmeleri açısından çok önemli. İnşallah yani şu belalı günler, virüs belasından kurtulduğumuz günler çabuk olur ve bu şekilde bir nesili kaybetmemiş oluruz. Yani Allah eğitmenlere de, velilere de, öğrencilere de sabır versin. Sağlıklı günlerle inşallah ders yapma, yüz yüze eğitime hep birlikte başlayabilsinler diliyoruz. Bunun dışında biz hep zaman zaman yerel yönetimlerle ilgili çalışmalar yaparken özellikle yolsuzluk, arsızlıklarla ilgili çok mücadeleler verdik. Bunların başında belediyelerin yani rant kapısı olarak görülmesini, çok servet sahibi olsa dahi, yani servet derken illaki ciddi rakamlarda malı mülkü servet anlamında demeyelim. Yani en azından kendini geçindirecek kadar evi, arabası, işi olan dahi kendini belediyenin kapısına atmak istiyor. Belediyenin içinden girip en azından memur olurum, kadrolu işçi olurum, devlete sırtımı dayarım derdine düşüyor. Bu yüzden de ahbap çavuş ilişkileriyle belediye başkanlarının da seçim dönemi vermiş olduğu vaatler yüzünden bu iş sıkıntısı hem belediye başkanlarına hem de gerçek ihtiyaç sahiplerine sıkıntı yaratıyor. Yani sonuçta ihtiyaç sahipleri olan, gerçekten çalışmaya, evine ekmek götürmeye ihtiyacı olan insanların olması gerekirken az önce dediğimiz gibi varlığı olan, ihtiyacı olmayan insanların ahbap çavuş siyasi kimlik kullanarak Belediyelere yerleşmesi neticesinde birçok insan mağdur edilebiliyor. Bu konuda belediye başkanlarının tabii ki seçim kampanyalarında vermiş olduğu vaatlerin çok büyük etkisi var. Bu konuda belediye başkanları bir şekilde yani bu işçi alımlarıyla ilgili sıkıntıyı kendileri yaratıyorlar. Tabii bundan dolayı da mağduriyetler çıkıyor. Yani bunun dışında belediyelerde imar yolsuzlukları mı dersiniz, yani asfalt yolsuzluğu mu dersiniz, birçok konular var. Biz zaman zaman bunları dile getirdiğimizde ya da kaleme döktüğümüzde bununla ilgili yeri geldi tehditler de aldık, yeri geldi hakaretler de duyduk. Hiç alakası olmayan trollerle saldırılar da sosyal medyada yaşadık. Ama yine biz bildiğimiz yoldan şaşmadık. Şimdi en basit örnek asfalt yolsuzluğuyla ilgili ciddi sıkıntılar var. Bunlar için de yetkililerin, denetçilerin, Sayıştay müfettişlerinin, mülkiye müfettişlerinin bir şekilde bu asfalt denetimlerini arttırmaları gerekiyor. Ha diyeceğiz ki şehrimizde ciddi olarak güzel asfaltımız var mı? Maalesef yok. Bir gün belediye asfalt yapıyorsa ertesi gün Aksagaz kırıyor, TEDAŞ kırıyor bir şekilde yani yine çukur haline geliyor yollar. Araçların alt takımları denen bir şey kalmıyor. Ama bu asfalttaki asıl sıkıntı nedir? Şimdi siz belediyenin kendi şantiyesi olan dahi asfalt üretiminde aldığı malzemeden kontrol noktasına hepsine bakması gerekiyor. Örneğin belirli bir standardı var bir yolun yapılmasında. Tabii bunu denetleyen kim var? Kimse yok. Şimdi özel şirkete yani özel verdiğiniz zaman bunun denetimini de yapmanız gerekiyor. Ama bunun denetimini yapan kim var? Kaç tonluk asfalt dökmüş, ne kadar, kaç metre yol döşenmiş? Bunun santim hesabını yapıyorlar mı? Maalesef yapmıyorlar. Yani şimdi çıkıp belediye başkanları asfalt döküyoruz diyor, şu yolu yapıyoruz diyor, bu yolu yapıyoruz diyor. Peki kurdele kesmeyi biliyorsunuz, afişler astırmayı biliyorsunuz. Dönüp mahalle muhtarlarını toplayıp açılış yapmayı biliyorsunuz. Peki o dökülen asfaltın kaç ton döktüyseniz santimetresini gerçekten standartlara uygun mu diye ölçüm yapıyor musunuz? Sayın belediye başkanları, zaman zaman kamera önünde çıkıyorsunuz, ahkam kesiyorsunuz, şunu yaptık, bunu yaptık diyorsunuz. Peki yolsuzluğun önüne geçebildiniz mi?
Bu sizin de işinize mi geliyor da önemsemiyorsunuz? Bence bunun için de devlet gerekeni yapmalı. Denetleme noktasında bir yere eğer asfalt dökülüyorsa bir yola kaç santim olduğunu bu işin mühendisleri de var, işin bilenleri de var, karayolcuları da var. Gerekirse liyakatlı personeller alırsınız, düzgün dürüst çalışan, en azından buradan yolsuzluğu da kesmiş olursunuz. Ki kamuoyu da bunu biliyor. Yeri geldi mazot hırsızlığı, yeri geldi asfalt hırsızlığı, ihalede yolsuzluklar derken belediyeler artık şaibeyle anılır hale geldi. Bu zaten ihalelerin pazarlık usulü sistemi de, yani baktığınız zaman Büyükşehir Belediyesi'nde, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın geçmişte Seyhan Belediyesi'nde ya da diğer ilçe belediyelerinde olduğu gibi 21B, 21F'den pazarlık usulleriyle ihalelerin yani gerçek şeffaflığıyla yapılmadığını da görüyoruz. İhale yapılsa da bir bahane bulunarak iptal ediliyor, dönüyor ondan sonra pazarlık. Şu olsa ihalede yaklaşık maliyete göre 100 liraysa bunu 80 liraya gel vatandaş sen şunu yap deyip yapsalar kabul. Ama 100 liraya ihaleye çıkan ama ihale iptal olup 120 liraya 200 liraya başka tarafa veriyorlarsa o zaman bunun altındaki yolsuzluğu, arsızlığı, hırsızlığı da denetçilerin, müfettişlerin, devlet yetkililerinin araştırması gerekiyor. Bütün belediye başkanları bunun belki bilmeyebilir. Bileni de var, bilmeyeni de vardır diyebiliriz. Günahlarını şimdi elimizde bazı belgeler olmadan konuşmak da doğru değil. Ancak bunu gerçekten mühendis dediğimiz gibi bir işi bilen insanlar başına getirilip kontrol altında tutulursa en azından hırsızlığın da önüne geçilmiş olur diliyoruz. Yani bundan sonraki yayınlarımızda da inşallah belgeli, bilgili konularda değineceğiz zaman zaman. İnşallah bu konuda sizlerin de desteğini bekliyoruz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.